Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Evet, burası Adana. yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki günlerden pazar, öğlen saatleri. Aralıktayız ve arılarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar şu an. Evet. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. En son iki hafta önce gelmiştim. Arıların birçoğuna fondan şekeri vermiştim. Bu kovana vermemişim. Keki vardı diye orada. Evet, şimdi kontrol edeceğiz arımızı. Fondan şekeri vereceğiz icap ederse. Bir zaman verelim. Geldiğimizi görsünler. Keki bayağı bitirmişler. Gerisini açamamışlar. Kekin ucu kapandığı için hemen ona bir ayar verelim. Keki açalım. Şöyle keki açacağız şimdi. Ve vereceğiz. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde koyarız onu ön tarafa yine. Evet, iki, dört, beş çıtalık bir arımız. En son iki hafta önce gelmiştik. Şu an gayet güzel gözüküyor durumu buradan. Şimdi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Salkıma girmiyorlar ama arım genelde şu ön tarafta. Çünkü o yavru ve şey faaliyeti o taraftadır. Evet. Gördüğünüz gibi stok durumu gayet güzel. Aşağıya kadar neredeyse doldurmuşlar. Bu tarafında pek bir şey yok. Ama arılar bir işlem yapıyor burada. Şu bölgede bir işlem yapıyorlar. Bura gayet güzel. Şöyle göstereyim. Evet, nektar durumu, bal durumu gayet güzel. Arıların stok durumu gayet iyi arkadaşlar. Kışı rahat geçirecek şekilde. Gayet iyi oldu. Bunlar iki bin yirmi iki yılının bölmeleri. Bunlardan bal almadım. üç, üç kovanım vardı bal aldığım. Bunların balını hiç ellemedim, almadım. Ne yaptıysalar kendilerine bakın, çok ağır bir çıta. Komple kapalı yavru burası. Evet, komple yavru bu alan.
Gayet güzel. Arılarım sakin. Dokunuyorum, hiçbir şey yapmıyorlar. Gayet güzel. Evet, bal akıyor buradan. Peteği ayırınca bal çıktı. Akıyor, hemen tüketiyorlar şurada. Alıyorlar balı. Evet. Yavru sökülmüş. Ana arı geri yerine yumurtasını atmış arkadaşlar. Burada ana arıyı göremiyorum. Diğer tarafına bakalım hemen. Gayet ağır. Çıta çok güzel. Kemeri. Bakın arkası full sırlı. Bu taraf arkası da full sırlı. Yavru güzel. Çok güzel arkadaşlar. Varroa hasarı göremiyorum. Gayet güzel. Isı iyi arkadaşlar. Arıya bakacak kadar on beş derece civarında hissedilen. Herhangi bir aşırı rüzgar yok. Hava biraz kapalı. Evet. Gayet yavru üzerine yoğunlaşmış arılar. Nektarı, balı çok güzel. Ana arıyı burada göremedim. Anaların birçoğu boyasız. Boyamıyorum ben anaları. Boyalı olanlar da var ama onlar hazır ana. Şimdi üçüncü çıtayı çekeceğiz arkadaşlar. Yani kışı gayet güzel geçirecek şekilde kovanlar. Maşallah, subhanallah. Ana arımız da burada, hemen çekerken gördüm. Şöyle göstereyim. Ana arımız burada. Bakın geziyor. Arı komple yavrunun üstünde. Burası komple. Şöyle göstereyim. Bakın burası komple bal, sırlı. Çok güzel stoğu. Üstünde kemeri. Ağır da çıta. Ana arımız da orada geziyor. Gayet güzel. Anamızı da gördük. Sakin. Bakın arımız, dokunuyorum hiç. Sıkıntı yok. Yumuşacık. Üzerlerine dokunuyorum. Çok seviyorum arılara dokunmayı. Evet. Anamız geziyor. Güzel bir şekilde bakın burada. Çıtamızı geri koyalım. Diğer tarafı da aynı arkadaşlar. Yavrulu. on bir tane kovan var şu an burada. Kontrol edeceğim. İkinci çıtaya da bir bakalım. Sade bu çıtada yavru vardı. Burada yavru yoktu herhalde. Var mıydı? Vardı evet. Burada da yavru vardı. İkinci çıtada yavru var mı? Onu da bir hemen kontrol yapalım. Biraz duman verelim.
Oo, çok ağır bir çıta maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Polenli, full nektar, bal sırlanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok ağır bir çıta. Arkası da aynı. Gayet güzel. Yavru yok. Yavru faaliyeti yok galiba burada. Bakalım bir. Buralarda ne var? Evet, polen var. Belki burada belki yavru vardır. Yok, burada da yok. Evet, iki çıta yavrusu var. Nektarı, balı çok güzel. Maşallah. Duvar çıtası daha da bir güzel. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar. Duvar çıtası daha da bir güzel. Çok doldurmuşlar maşallah. Şöyle göstereyim. Bakın full. Arkası boş ama arkada açık nektar var. Arı yoğunluğu güzel. Ön tarafını fullemişler arkadaşlar balla. Çok rahat kışı rahat geçirir. Açlıkla ilgili hiçbir sorunu yok. Kışı çok rahat atlatacak. Varroa hasarı da yok. Yani varsa da arıyı rahatsız edecek derecede bir varroası yok. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Buna fondan şekeri vermemişim. Şimdi iki haftada bir geliyorum. Keki var diye vermemişim. Keki yine koyacağım buraya. Keki yine koyacağım. Lakin fondan şekerini de vereceğiz. Keki şöyle koyalım. Şunun yüksekliğinden içine rahatlıkla girebilirler. Bu ağacı da naylon kapatmasın, keke yapışmasın diye koyuyorum. İyi oluyor. Evet. Şimdi buna bir tane hemen geçen hafta vermemiş olduğum fondan şekerini vereceğim.
Evet, direkt açtım fondan şekerini. Şöyle koyayım. Buradan girip alacaklardır. Evet. Kek vermeyeceğim arkadaşlar. Ben bir daha arıya kek vermeyi düşünmüyorum. Kek arının karnını doyuruyor ama bence fondan şekeri daha iyi. Yani daha sağlıklı. Evet. Bu şekilde kovanı kapatıyorum. Video hakkında düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Arıcı arkadaşlardan videolarımı izleyip kendi sosyal medya ağlarında paylaşmalarını rica ediyorum. Daha çok kitlelere hitap edebilmek için. yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki Adana'dan herkese sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.